Herkese merhabalar. 13 Temmuz haftasında bizi neler bekliyor? Gökyüzü gündemimizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle biliyorsunuz ki 2 hafta önce bir kavuşum gerçekleşti. Jüpiter ve Plüton arasında büyük dönüşüm adını verdiğimiz, aslında detaylarını da sizinle paylaştığım bir kavuşum gerçekleşmişti. Şimdi bu hafta o kavuşumun aslında güçlü etkilerini yaşayacağımız bir hafta. Çünkü bu hafta Güneş tarafından bu kavuşum tetiklenecek. Bakalım şimdi bizi nasıl etkileyecek, görelim hemen. Evet, Salı günü itibariyle 14 Temmuz Salı itibariyle Güneş ve Jüpiter arasında bir karşıt açı yaşanacak. Dolayısıyla Güneş Yengeç Burcu'nda, Jüpiter de Oğlak Burcu'nda. Bu bizim duygularımızla sorumluluklarımız arasında çatışmalara yol açabilir. Aynı zamanda otorite figürleriyle ilişkilerimizde yine abartılı durumlar yaşamamıza sebep olabilir. Kendi içimizde inançlarımızın çatışmasına sebep olabilir. Dolayısıyla bu zaten bir sonraki gün Güneş aynı zamanda Plüton'u da tetikleyeceğinden dolayı büyük resimde önemli kararlar almamız, önemli dönüşümler yaşamamız, kişiliğimizle ilgili bir takım belki öncesinde gelen zorluklarla gelen bir takım farkındalıklar edinebileceğimizi gösteriyor. Ama tabii ki kendi içimizde yaşayacağımız o gelgitler, çünkü karşıt açı dediğimizde iki enerjinin bir uçtan çektiğini düşünün ve bunu aslında dengelemeye, ortaya getirmeye çalışacağız. O nedenle de bu anlamda aşırılıklardan uzak durmak, bizi aşağı çeken, kendi içimizde duygularımız, sorumluluklarımız, biraz daha bunları dengelemek, belki ailemiz, iş hayatımız, kariyerimiz, bu ikisinin arasında biraz kalabiliriz, gelgitler yaşayabiliriz. Belki geçmişimiz ve gelecek planlarımız arasında yine bocalamalar yaşayabiliriz. Aslına bakarsanız Güneş Plüton'la birlikte, Güneş Jüpiter'le birlikte kendi kalıplarımızdan çıkıyoruz, konfor alanımızdan çıkıyoruz, gitmek istediğimiz yere gidiyoruz. Bunu Jüpiter-Plüton kavuşumunda da anlatmıştım. Hatırlarsanız böğürtlenin tohumdan itibaren böğürtlen oluşuna kadarki bir görsel yayınlamıştım size. Aynen öyle. Şu an artık bunun aşamalarını yaşıyoruz bir şekilde. Jüpiter-Plüton kavuşumu her tetiklendiğinde biz bir takım kararlar almaya, belki zorlanarak alacağız. Belki de bugüne kadar aslında almamız gereken kararlar vardı. Bakmak, görmek istemiyorduk. Alışkanlıklarımız buna engel oluyordu. Şimdi artık bizim o bakamadığımız, görmek istemediğimiz yerler evren tarafından bir şekilde ufak ufak dokunduruluyor. Çevremde de izliyorum bunu, danışmanlıklarımda da, danışanlarımda da izliyorum. Birçok kişinin hayatı ufak ufak artık dönüşmeye başladı. Kendisinin veremediği kararlar belki karşı taraftan, partneri tarafından verildi. Ya da işte iş hayatında iş yeri tarafından alındı bu kararlar. O yüzden gelen her neyse mutlaka sizin için hayırlısıdır. Bunun kabulüyle ilerlemek her zaman için faydalı olacaktır. Bunu da hep hatırlatıyorum sizlere, biliyorsunuz. Aynı gün 14 Temmuz Salı günü Mars ve Şiron arasında bir kavuşum açısı gerçekleşecek. Şimdi bu olumlu tarafıyla kullanıldığında aslında bizim kendimizin adım atamadığımız yerleri, bizi hayatta ilerlemekten alıkoyan kendi içsel durumlarımızı ve korkularımızı fark edebileceğimizi gösteriyor. Belki de uzun süredir adım atmak istediğimiz konularda bize adım atma gücünü, cesaretini verecek bu açı. Ancak olumsuz kullanımında büyük bir öfke aslında dışarıya da yansıyabilecek bir öfke ama en çok da kendimize bu öfkeyi yansıtabiliriz. Çünkü hem Mars hem de Şiron Koç burcunda aslında. O yüzden de kontrolsüz, ayarsız bir öfkeyle aslında hem kendimize hem de başkalarına zarar verebiliriz. Çok çok dikkat etmek de gerekiyor. Tabii ki aynı zamanda Koç burcunda ilerlediği için, Koç burcunda olduğu için bu kavuşum bizim tabii ki bağışıklık sistemimizle alakalı durumlara, düşüklüklere sebep olabilir, orayı yaralayabilir. Mutlaka takviye kullanmanızı, eğer bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız bağışıklık sisteminizle ilgili, keza baş ağrılarına sebep olabilir, sakarlıklara, aceleci davranışlara sebep olabilir. O yüzden mutlaka temkinli olmakta, adımlarımızı düşünerek atmakta fayda var. Çünkü burada yapacağımız ani çıkışlar, ani adımlar sonrasında bizi yaralayabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Çünkü Şiron dediğim gibi yaralı şifacıdır aslında. En olumlu kullanımıyla, en güzel kullanımıyla bu açıyı adım atmaktan imtina ettiğimiz, bizi konfor alanımızda tutan, kalıbımızda tutan nereler varsa buralara bakabiliriz. Neden adım atamıyoruz, niye ilerleyemiyoruz, bunlara bakabiliriz aslında. En güzel kullanımı bu olacaktır Mars-Şiron kavuşumunun. Gelelim bir sonraki gün 15 Temmuz Çarşamba itibariyle Güneş ve Plüton arasında karşıt açı gerçekleşecek. Bir gün önce Jüpiter'le yapmıştı bu açıyı Güneş, şimdi de Plüton'la yapacak. Dolayısıyla bu açı aslında dediğim gibi Jüpiter-Plüton kavuşumunu tetikleyecek. Yani bir şekilde kendi içimizde direnebiliriz. Özellikle otorite figürleriyle ilişkilerimizde sıkıntı getirebilir burası. Güç çekişmelerine neden olabilir. Bundan lütfen kaçınalım. Bizim her zaman söylediğim gibi değiştirebileceğimiz tek şey var, o da kendimiziz. Ki zaman zaman hani bunu değiştirmek bile ne kadar zor oluyor. Kalıbımızdan çıkmak ne kadar zor oluyor. Düşünün ki siz başkasını değiştirmeye çalışıyorsanız bu aslında imkansız olacaktır. O an için değişmiş gibi dursa da şartlar ya da karşı taraf, ama sonrasında mutlaka bunun zararları yine size dokunacaktır. Çünkü orası da size farklı bir beklentiyle gelebilir. Bunu hiç aklımızdan çıkartmayalım. Dediğim gibi bu hafta büyük dönüşümlere, büyük kararlara sebep olabilir. Kendi içimizde kararlar alabiliriz. Kendi içimizde aslında dengeye doğru gidiyoruz bir şekilde. Her zaman söylediğim gibi ben olumsuz açıları severim her zaman. Çünkü olumsuz açılarda aslında hareket vardır. Sizi konfor alanından çıkartan bir durumdur. Çünkü olumlu açı olduğunda Herhangi bir şekilde değişim yoktur. Evet, güzel fırsatlar gelir vesaire gelir ama gitmeniz gereken yere, hayatınızda sizi aslında en mutlu olacağınız, en tatmin hissedeceğiniz yere gidemezsiniz o durumda. O yüzden zorlayıcı açılar her zaman bizim daha fazla düşünmemize, ben bu kalıptan nasıl çıkabilirim, başka çıkış yolları aramamıza sebep olduğu için o an düzenimiz bozuluyor gibi görünse de mutlaka bizi daha sonrasında çok daha iyi bir yere götürdüğünden dolayı olumsuz açıları biraz daha fazla seviyorum. Çünkü çok daha geliştirici buluyorum onları. Umuyorum sizler de kolaylıkla kararlar alırsınız bu hafta. Kolaylıkla, güzellikle alırsınız bu kararları hepimiz için. O yüzden dediğim gibi bu kavuşum Jüpiter ve Plüton kavuşumu Oğlak Burcu'nda, Güneş de Yengeç Burcu'nda olduğundan dolayı özellikle ailemiz içerisinde, iş hayatımız içerisinde bir takım zorlu durumlar da getirebilir. Bu anlamda hani biraz daha sakin olmakta, süreci izlemekte, bu sürecin sizi nereye götürdüğünü izlemekte çok daha fayda olacaktır. Evet, size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum ki güzel bir hafta olur hepimiz için. Sağlıklı bir hafta olur. Bu arada şunu da hatırlatmadan geçmeyeyim. Bu kavuşum, Jüpiter-Plüton kavuşumuna Güneş'in yaptığı olumsuz açı ve yine Mars-Şiron kavuşumu özellikle koçlar, yengeçler, terazi ve oğlaklar için biraz daha zorlayıcı olacaktır. Aynı zamanda tabii ki her bu saydığım gezegenler yavaş ilerleyen gezegenler olduğundan dolayı hafta başından itibaren hafta sonuna kadar, hatta belki bir sonraki haftaya bile sirayet edebilecek şekilde etkilerini hissetmeye devam edeceğiz. O yüzden hafta boyunca dikkatli olmakta, az önce anlattığım şeylere uymakta fayda var. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk bereket sizinle olsun. Şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.